Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Omegle'ye gireceğiz kardeşimle birlikte. Benim kardeşim. İnsanlarla konuşacağız. Biliyorsunuz videolarımız sosyal medyanın içinden geçiyor. Aylık bir elli milyon insanın önüne çıkıyoruz. Sohbet sohbet. Bazen zıravadan çıkacağız. Can Kuyut olacağız. Ben Can Kuyut olalım. Can Kuyut olacağız. Zor bak. Can Kuyut olur mu?
Bakalım.
Omegle buradan gireceğiz. Ve bir kendi tarafıma kayıt alacağım. Şu videoyu beğenip abone olursanız biz de kendimize son model bilgisayar alabiliriz. Bilgisayar olsa daha güzel olur. bir, iki, üç.
Başlayalım.
Kız olmasa geçer.
Gençler.
Oğlum senin ebene zımıyorlar mı lan biz artık? Alo.
Kral ne haber? Tanıyorum ben seni.
Nasılsın abi? Tamam sen nasıl? Oha abi ejderha oldu anasını satayım iki dakikada.
Oturacak yer yok, oturacak yer yok.
Abi. Ayı mı oynuyor abi?
Ha aslanım benim be. Bak o da yapıyor, görüyor musun? <laughs> Bir kere dersi sevsene kanka onu.
Köpek miyim abi ben?
<laughs>
İyi bırak yürüyüp geçsinler.
Lan bunlar fenomen.
Eyüp, Eyüp Süleyman'a selamlar.
Buradan Eyüp Süleyman'a selamlar.
on dokuz Mayıs Ulusal Egemen.
Bütün Muş ailesine. Mu... Kanka ben konuşamıyorum, sadece video çekebiliyorum.
Muş halkına selamlar.
Abi sen şey demişsin.
Eyüp.
Vardı ya bu bir tane video çekmişler de babası bankayı arıyor, tamam mı?
Eldiven seviyor.
Diyor benim borcum var diyor, oğlu ödemek için.
Aynen yani öyle şeyler yapıyoruz arada.
Abi seni çok seviyorum, görüşürüz.
Ya da Allah'a emanet ol, kendine bak tam.
Adam ge geçmedi.
Yüzüme kapattı. Ben bilmiyordum ki. Ya adamlar racon kesecektim ama adamlar uçtu. Abi.
Buyur abi.
Oğlum senin abin benim. Pezevenk.
Lan senin gibi abiyi zıplatırlar ama.
Ben oraya onu koyacağım. Evet reklam arası. Reklam. Abla.
Ablam.
Abla ne yapıyorsun? Kardeşim kardeşim var mı?
Yok.
Nasıl kardeşim, sen iki dakika çık, ben ablanla bir şey konuşacağım tamam. Ya oğlum şey... Dur. Alo. Alo. Oğlum erkek kadar ağzını alır mı lan?
Oğlum erkek kadar ağzını alır mı?
Allah seni saysın lan.
Sen erkeksin. Değilim. Nesin?
Ben travesti.
Allah seni saysın lan.
Dayı ben seni nereden tanıyorum?
Ben ben bir ara Konya'da belediye başkanlığı yaptım.
Ciddi misin? Vallahi ben, ben diyorum ne ben bunu tanırım. Ben de bunu tanıyorum.
Sallama lan.
Hadi siz taklidi yapın.
Kimseyi, kimseyi sevmiyorum.
Oğlum gözleri fena lan. İbne seni.
Ben seni tanıyorum.
Az siktir ya.
Peki bir isteğin var mı benden?
Bir isteğim ya, nasıl böyle oldun anladın mı? Nasıl bu yakışıklılık bir anda?
Estağfurullah, o senin güzel bakışın gerçekten.
Oğlum sallama bak. Sen eskiden çirkindin ama sonradan mutasyonla böyle bir şey oldun. Nasıl oldun kardeşim? Ben ne zaman gideceğim bu mutasyonu ama böyle kaldık anasını satayım.
Ben buraya takılıyorum, bağlama falan çalıyorum da.
Bir Aşık Veysel gelir mi? Çıldırma onu.
Ben her zaman hazırım.
Yine mi sen lan? Ya oğlum zıbariyat lan.
Abi duydum ki siz ünlü müsünüz?
Evet.
Niye ünlüsün amına koyayım, gösterme.
Oğlum o surat ne lan? <laughs> O ne diyor, öyle bakıyorsun?
Ne oluyor? Ne yapıyor?
Öyle bakma.
Usta ben Adanalı.
Adanalı mı? Brezilya'ya nasıl gittin Adana'da? Bak şu dansın adını bilmezsen Brezilyalısın ama. Neydi lan? Şöyle miydi?
Tokyota. Tokyota.
Oha. Evet şu Brezilya.
Değil mi? Neydi? Neydi? Gürcistan mı?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kanka, ne haber?
Nasılsın dayı?
Dayı mı?
Dayına dayı.
Dayına dayın mı?
Bırakmam dayı, bırakmam.
Ne oluyor abi burada? Nereye geldim ama? Şey diyeceğim, C Z'ne Burak'a çok benziyorsun.
Yok ya.
Gül be, gül be, gözlerin kaybolsun, gül be. <laughs>
Капец, конечно.
Oğlum düzgün otur lan.
I don't speak Turkish.
Asi.
Ah, siktir git amına koyayım bro. I don't speak Turkish, but I know this word.
I, uh, I, uh, I have one, uh, one pencil.
Yeah, I see.
Stop. No, no problem. Recep Tayyip Erdoğan. The fuck you.
What do you say?
<laughs>
Ne?
Neydi zurna? You me uh, Pepe.
Що?
Pepe.
Що, блядь?
Pepe Pepe. Sırıtma belanı. You uh, favorite uh, Turkish song. Hadise.
No, bro.
Why?
But how old are you?
Yaşını soruyor.
Yaşımı soruyor.
yirmi bir.
Twenty, benim mi?
Aynen.
yirmi bir. Yeah.
Bro.
Ne bro amına? Lifut attırmayı. Allahu Ekber.
I'm Christian.
<laughs> Christian mı? Christian Baroni mi?
Muslim, yes, Christian.
My brother.
Okay.
My brother.
Huh?
Shut up. Shut up. Up.
Tamam tamam şaka şaka.
Bro, how old is he?
Ee, oğlum sen kaç? on dört değil mi?
Forty, evet.
forty, you forty. Bir ayağa kalksana. Ayağa kalk. Git git geri git geri git geri. Bu ne ya? Ananı satayım. Lift attır mı? Allahu Ekber.
I'm Christian, bro.
Ha, Christian Baroni.
Eşi <laughs> neredeydi?
De lift attır mı? Eşhedü en la ilahe illallah.
No, I'm Christian, I say.
<laughs>
No.
Lift attır mı?
No, bro.
<laughs> Beautiful girl. Ee, Instagram ee,
Ali
eşhedü en la ilahe ill
Bro, shut up. I'm Christian.
You shut up.
Oh, shut up. Иди нахуй. It's orospu çocuğu.
<laughs> Alo.
Alo.
<laughs> Komik mi amına?
Çok mu komik oğlum?
Oğlum oğlum küfür etme lan.
Kes lan.
Kes lan oğlum, döverim seni bak ha.
Kes lan.
Sen niye küfür ediyorsun?
Canım sıkıldı.
Bunu oğlum ses yok ama.
<laughs> Beni niye diyor?
Sıktırma.
<laughs> Adam bir de geçmemizi bekledi ya.
Ya oğlum adamlar saç.
Aa dur lan dur dur dur. Dayı sen şey değil misin?
Şey mi dostum?
TikTok'ta görüyorum seni.
İyi benim de kanka, sen şu an şarjda Şa- bir şey diyeceğim.
Oğlum abi. Siktir ton TikToker geldi. Hadi lan. Yemin ederim bak sen bunu görmüyor muydun?
Oğlum, oğlum bir şey diyeceğim.
Dayı gerçek misin?
Ben gerçeğim de. Kanka kızla konuşmuyorsun değil mi? Şarjın başında.
Yok dayı ya.
Şarjın başında kızla konuşma.
Şey şarjda.
Vallahi harcanıyoruz bak kanki. Al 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 ses.
Poz ver abi. Bir daha ver abi.
Oğlum şu göbeğini göbeğini içeri çek.
Tamam tamam abi.
Bir ananı sikeyim, bir an, bak, bir anda çıkarıyorum.
Ya hadi siktir git ya. Sikerim seni şimdi.
Aa! Ben seni tanıyorum.
Sen de yat. Sen de yat orada.
Ben seni tanıyorum. <laughs>
Nereden tanıyorsun dayı?
Pazarcı değil misin amına koyayım?
S S falan alma dayı, bak bizi patlatma.
Oğlum ben seni tanıyorum. At kafası. Seni var ya yaktım oğlum. Yaktım çıranı. İbne seni.
Dayı.
Oğlum ne oldu? Ben oyunculuğum boşa gitti ya.